Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Size şöyle bir garip atayım.
Kalbini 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 sikeyim.
Gençler uzun zaman sonra ilk defa değil yani uzun zaman sonra facecam'le video çekiyorum ve şöyle bak. Sarı çıkarttığımda anlarsınız zaten şu an hangi videoyu çekeceğimi. Her neyse gençler, cidden YouTube etkileşimimiz çok kötü düşmeye başladı. Bu videoya bir like abanırsanız gençler, tamam mı? Bak bu videoya 15.000 like gelirse real video çekeceğim. Ya ev vlog olur ya dışarıda video çekerim, tamam mı? Yani güzel bir video çekeceğim real dışarıda. Böyle go kart, paintball, bowling, bowling tarzı bir şey çekebilirim. Bu videoya 15.000 like gelsin bak. Bu videoya bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Ha bu arada şöyle bir arka plan rafı aldım arkadaşlar. Tabi daha hiçbir şey koymadık. Siparişler verildi. Gelecek inşallah. Orayı da güzel bir şekilde dolduracağım. Böyle ışıklı mışıklı, Batman'li Batman'li bir şeyler yapacağım. Her neyse gençler de videoya let's go. Esselamu aleyküm gençler.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin bot. İyi, ne yapalım?
Selam veriyoruz yine bot diyorlar aga ya.
Botsun.
Ya ismini Anox yapmış ya. Çak.
Yemin ederim çakma sahte seni. Bir
Gerçeğim lan
Victörler bile
de adamın ismini çalmış.
gerçeğim. Yok lan yok gerçeğim.
Nerede gerçeksin sen?
mı?
<laughs> Hadi oyun oynayak, tamam hadi oyun oynayak.
Anox mu olur ya?
Biz seninle oynamayız kanka.
Niye?
Yani biz botlarla oynamıyoruz.
Fakirlerle oynamıyoruz.
Aynen.
Kıyafetim var ama bak benim ha. Oy emojiye bak. Bak kıyafetim var kanka.
Kanka biz botlarla oynamıyoruz.
Yok.
<clears throat>
Sevmedim kıyafetini.
Al emoji de yaparım kanka, al. Al.
Yap.
Yap bakayım.
Yap bak.
Hangi emoji yapacağım?
Bu.
Hı. Yok. Sevmedik birader ya.
Onu UC'ye klasikten tek attım kanka buna.
Fakirlerle oynamıyoruz. Vallahi bize böyle bir 7-6 tane böyle bir M4'ü son seviye adam lazım.
Bunlar nasıl?
Oy.
Bu son.
He?
Ay.
Oldu mu?
Abi ben abi.
Abi abi
Şaka maka da bir şey diyeceğim oğlum. Bu arada bak gerçek Anox'um benim. Niye inanmıyorsunuz?
Yok be.
neresi gerçek bunun ya?
O Anox mu olur ya? Anox dedi.
Böyle Anox mu olur?
Kanka cidden gerçeğim bak. Abimi çağırayım mı lan? İnanmıyorsanız abimi çağırayım. Bekleyin.
Çağır abi. Abini çağır.
Çağır.
Abin gelsin ya.
Git çağır abin gelsin.
Maslar ben erkek, samimi olmazsan gülme pek. Gelirim varsa.
<laughs>
Anox abi.
<laughs>
Abi
Size gerçeğim demiştim değil mi oğlum?
<laughs> Bekle beni abi.
Ha?
abi abi eklesene bizi abi.
Vallahi gerçekmiş.
Şu gelişe bak ya. İsminde asalet var ya. Bak bir Anox'un isminde asalet.
Ya endama bak ya. Vallahi var ya 5 kilo daşyak o.
<laughs>
Abi büllüğünü var ya.
<laughs> Problem Venom Ahmet. Selamünaleyküm.
Bota bak. Aleykümselam.
Ne botu oğlum ya?
Ne kimse
Daha yeni 2 kill aldım Livik'te.
Ya şu kılığına bak ya. Bir de iki kill diyor ya.
bot.
Kill rekorumu kırdım oğlum.
Şu kılığa bak.
Bir kill almıştım hayatım boyunca, 2 kill oldu.
Şu kılığa bak. Vektör reisi de giymiş. Aynı pusucular gibi.
Dur kanka kıyafeti değiştireyim ben, ayıpsın.
Bu bizi bombalar.
Al kıyafeti değiştiriyorum ben.
Bana bak. Bu sefer de Vektör reisi giydi ya. Bir o bombalar bu. Biz bununla oynarsak ya.
Başka kıyafet yok oğlum, ne yapayım?
Seninle oyun oynamam.
Başka da evet mi yok? Ama biz bunu takımdan atak o zaman oynamayalım abi.
Dur dur atmayın atmayın oğlum ya. Oo.
Atak ya.
Bende de bu
Bot gel dans kapıştıralım.
dans mı kapıştırak?
Da oyun ilk verdiği emojileri yapıyor ya.
He.
Kapıştırak. Başlayayım mı ben?
Hı. Başla.
Hadi başlayalım hadi.
Bu bir.
Bak.
Bu iki.
<laughs> Hani ya bu ne ya? Başka emoji yap hadi.
Başka yok kanka. Bu kadar.
Bot.
Başka yok mu? Vay garibim vay.
Bir tane daha var.
Vay garibim vay.
Onu yapmadım bak. O geri silah.
Onu da yap.
Yapsana.
Yapayım mı?
Yap.
Yap.
Yapıyorum dur.
Zaten botsun ne olacak?
Ona Ananı satayım.
Anladık taklidi.
Ay.
Ha, yapmadığım bir bu vardı.
Abi çık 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 abi çık çık.
Anasını.
Dur dur nereye çıkıyoruz oğlum?
Lan bu ne? Bu ne ya? Abi özür dileriz abi.
Nasıl iyi mi böyle?
Abi özür dileriz. Abi özür dileriz abi.
<laughs>
Böyle ya.
Abi özür dileriz abi.
Victor Reis'e yanlış yapılmaz oğlum.
Abi özür dileriz abi.
Yani ne özür diliyoruz oğlum.
Victor'u yanlış yap. Victor'u yanlış yapılmaz. Tak Victor'u tak. Nerede o? Lan Victor gel.
<laughs> Birden geldin içimden sanki emir. Selamünaleyküm.
Ha bot geldi.
Aleykümselam.
Elektra.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Ya şu botlar da bitmiyor ya valla.
Oğlum bu Viktörler de ne kadar yaygın ya. Her yere
Oğlum ne
Hepsi
geliyorlar.
botsun amına?
Victor ya.
Bir şey diyeyim mi?
Tamamen bot ya. Baksana sana fakir ya valla.
Bot değilim.
Her gelen Victor geliyor.
Bot değilim.
He.
Daha yeni Livik'te 2 kill aldım oğlum.
Hı.
Groza'yla.
Varsa şunu yapsana bir sen bot değilsen.
Bot
Sen de bunu
Fakir.
ya.
yapsana. Alo bak en kolaylarını gösteriyoruz
İki kill diyor ya.
Var mı sende bunlar?
bot.
Bot diyor ya.
Var mı?
Fakir.
Var mı? He?
Vallahi.
Var mı?
Ezik.
Gel gel fakir. Bot.
Bunlar var mı sende?
Bende olanları yapayım mı? Bir dakika. Bir dakika, bende olanları
Havalarda akıllı.
Sende var mı bunlar bot?
yapayım.
Yap bakayım.
Yap bakayım sen de yap bot. Bu ne?
Ya bunlar herkeste var.
Bu ne?
Ben onu dans diye kullanmıyorum ya.
Bu ne?
O ne?
Bot hareketi yapıyor ya.
Ha, bir de bu var kanka.
Dans sayın.
Ya bottan hariç bu bambaşka bir şey ya.
Bir de bu var.
Mal.
Oğlum bir dakika tamam.
Varsa daha iyisini yap.
Tamam. Var mı lan şu elbise sizde var mı? Al. Al bakayım hadi.
Ya bak sana en düşüğünden bir şey göstereyim.
Lan bildiğin set yerine koymuyor.
Al. Al bana Carlo giy ya fakir.
Carlo kanka bakayım bir 400 UC kalmış. Carlo açmamı açacağım beklesen.
Amına koydum botu. Sende emoji yok birincisi. Bu var mı bak?
Oha lan, hiçbiri yok bende.
Bu var. Bu var mı?
Ya pis fakir ya.
Tamam tamam, bir dakika, pompalı vs atıyoruz
Ya vallahi bak
Bot ya gelmiş iki
mu?
at gitsin daha
leş
Bu var mı kardeşim?
şerefli ya.
aldım diyor.
Ne var bu?
Pompalı vs atıyoruz mu? Pompalı vs atıyoruz mu oğlum? Onu söyle.
Allah'ın fakir. Lan ne pompalayayım?
Ya Viktörlerin baş silahıdır kanki o.
Dört kaymasız gel. Mat.
Ya biz botlarla oynamıyoruz ya vallahi.
Oğlum bunlar tam komedi ya. <clears throat>
Sende birincisi kombin yok mal.
Kankim sen ilk önce şu dansı yap, ondan sonra benimle vs gel, tamam mı?
Sen bir iki dans yap ondan aynen.
Tamam.
Öyle vs gel bot.
Tamam lan, yapıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız kardeşim.
Hazırım lan, gönder gelsin lan ya.
Sende bunlar var mı?
Vektör yapma.
Baba yerinde.
Hani oy.
Vektör yapma. Ananı sikeyim adam sikti lan ananı sikeyim. <laughs> Adam sikti amına koyayım.
Oğlum. <laughs> Bugün bu üçüncü göt oluşum.
He?
Ananı sikeyim.
Küfür etme, küfür etme. Ne oldu?
<laughs>
Seninle oynayabilir miyiz ya? Oyuna
Yok kanka.
Ha.
geçebilir miyiz seninle?
Yok kanka.
Abi sen bizi Fatih yap, Fatih yap. Abi öyle çık.
Ananı satayım. Adam da var da var.
Oy adama bak lan.
Ne oldu lan?
Adam demin lobide yok lan.
Ne oldu lan? He?
Oğlum.
Oy adam
Abi şaka yap.
Ya brom ne bileyim.
efsane.
Çıkarmışsın yok bilmem neyleri. Onları bunları her şeyi çıkarmışsın. Bir Victor giymişsin. Biz ne bilelim.
Ya yapacak bir şey yok oğlum.
Aynen.
Anlayacaksınız. Abimi çağırayım mı lan lobiye?
Bizimle oynasana ya bir tur.
Lobiye abimi çağırayım mı?
Olmaz mı?
Biz de oynasana ya.
Abimi çağırayım mı?
Biz de oynar mısın?
Bizimle oynasana bir tur ya valla.
Dur bir dakika dur. Abimi çağırayım mı lobiye? Bir tane daha.
Çağır.
Çağır.
Sizi koy şey.
8 kişilik yap lobiye, abimi çağıracağım ben.
Yaptım.
Çağırdım abimi, bekleyin.
Ananı sikim harbi bu gerçeği. Bu gerçeği işte.
Oy.
Benim oğlum o da.
Anox.
Ne oldu lan? He?
Anox.
Şimdi konuşun.
Lan.
Vay. Ya sen
Anox.
Abi alın abi.
bizimle bir tur oynasana ya. Gerçekten çok istiyorum ben.
660 ucu abi.
Anox. Anox ses.
Adamı böyle göt ederler.
Salak salak konuşma lan!
Kardeş.
<laughs> Oğlum yan telefondan mı açtın?
Ananı s**.
Ne yaptın la?
<laughs>
Abi bize Royal Pass alın abi, Royal Pass.
Ya.
Anox.
Neyse neyse tamam. Ben kaçıyorum, yeter bu kadar troll yeter.
Sesim geliyor mu? Kanki sen harbi yan telefondan mı girdin buna? Yemin etsene bana bir.
Evet.
Kanki beni eklesene la.
Kanka liste full artı full dolu.
Anox Reis sana bir şey diyebilir miyim ya?
Söyle kanka.
La beni ekle la, ne olacak la?
Şu marka hesabını atıp diğer hesabını bulabiliyorsam SS alsam olur mu ya?
Olur. Çıkıyorum ben hadi. Diğer hesapla hesap.
Kanki.
Tamam.
<laughs> Oy oy vallahi zalim dünya. Aha Ankaralı lan 06 diyor.
Amına.
Selamünaleyküm.
Ah.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Çok zengin
Ne yapıyorsunuz ya?
Bu ne ya?
ya. Yükseltebiliriz mi üstündeki ya? Anıl.
Victor geldi Victor. Atıyorum ya bunu ben. Bu ne oğlum?
Atma atma dur kanka.
Kel kafalı Victor.
Botlarla işimiz yok bizim ya.
Daha yeni Livik'te daha yeni Livik'te daha yeni Livik'te bir kill aldım oğlum.
Lan yok la yükseltebilirsin. Oğlum üstüne baksana kardeşim.
Delikanlılık yapmayın, size de vururum bak.
Vay yavrum vay, bir kill de benden verek.
Livik'te bir kill mi aldık kardeşim? Öyle çok kill alma bir daha. Bir daha öyle çok kill alma. Bak. Bize gir kalmıyor Allah aşkına.
Pusucu ipne. Orada odadan pusuyordun.
Evet pusarak aldım o bir kill'i de.
Bu ne ya oğlum? Ya böyle botlarla oynamak istemiyoruz biz ya. Şuna bir sürüm atayım ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Ankara'nın neresinde oturuyorsunuz?
Allah bir emojin de yoktur senin ya.
Ne?
Var var, bir tane bu var bak.
Körün.
Aa, destansı lan.
Bir tane bu var. O ışıklı tuttu oğlum ya.
Bir şey diyordun.
Diyorum ki bak bende sadece bu emoji var, başka yok.
Kardeş bir yani paraya kıy da bir hesap al lan.
Belli zaten ya kıyafetlerinden.
Ama üçünüzün de hesabı güzel kardeş.
Yok ya, gariban hesabı ya.
Kardeş biz de böyle.
Emoji kapışacak var mı? Emoji kapışacak var mı lan bende?
Aa, kapışalım hadi gel ya.
Emoji yok ya abi lan.
Al. Al bu bir.
Yap bakalım.
Bu iki. Bu üç.
Vay yavrum vay.
Bu dört.
Ya böyle destansı emojiler yapma, bizde yok onlar ya.
Bu beş. Bu da altı. Yapın lan hadi.
Lan ünvan yok mu sende ya?
Oha.
Bu ne ya?
Bot ya bot bu ya.
Ya.
Nereden geldi bu dayı ya?
Selamünaleyküm.
Vay amına koyayım.
Oo ne oluyor lan?
Amına oyun kastılar dur.
Oo adamın hesaba bak.
Adam oğlum trollenmediğimiz kaldıydı.
Vay.
Kardeş madem var niye bizi
Vallahi ya.
Oğlum bir de Ankaralı olacaksınız lan.
Ne la bu hesap böyle?
Ankaralı dişler mi oğlum bak ikimiz de Ankaralıyız, hatta üçümüz mü?
dördümüz de Ankara'lıyız.
Aynen öyle.
Vay be adamın hesaba bak be.
Ankara'nın neresinde oturuyorsunuz?
Kardeşim bütün laflarımızı geri çekiyoruz.
<laughs>
Kanka.
Özür dileriz.
Ankara'nın
Kanka sen bizi ucu yaptın ya.
Aşağını kızlar iş.
Ankara'nın neresinde oturuyorsunuz?
Bize bir şey.
<laughs> Aga dur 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 bak bayrakta PUBG mi savaş tanrısı gördüm.
Keçiören.
جين اي صح.
Selamünaleyküm.
جين هم مختفية.
Aleyküm selam arkadaşlar.
أهلا.
Oğlum savaş tanrısı mısın be?
Hi Turkish.
Bir dakika ben de abimi çağırayım mı savaş tanrısı?
Internet good, telefon good, Turkish combo.
Emoji kapışıyor mu emoji? Emoji kapışıyor.
Bunca yıl sen yaprak gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyoruz abiler kardeşler?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
İyi, sen ne yapıyorsun birader?
Hoş bulduk.
İyi, sen nasılsın?
Nix CS emoji kapışıyoruz mu lan? He? Devlet destansı gösteriş falan.
Bir dakika şok.
Kam kam kam.
Tamam başla hadi. Başla emoji yapmaya.
Başladı Umut.
Bu kadar mı oğlum? Başla başla hadi. Başka yok mu?
Hızlı hızlı yap. Hızlı hızlı yap.
Bu kadar mı? Oy. Ne yapıyorsun oğlum sen? Böyle X3 X3 çekiyorsun. Ben de başlayayım mı?
Dur la dur, ben niye dondum?
Ben de başlayayım mı?
Hadi başla bakayım.
Hadi başlayalım o zaman. 1 2 3.
Of.
Başlamadan bitti mi lan?
<laughs>
Ne oldu?
<laughs>
Neyse bitti mi emoji kardeşim?
Al al bunu yap. La o yapmadı ki hiçbirini. La Umut hepsini yapsan oğlum arda arda. Şu yönet kısmına gir, tek tek tıkla la.
Hadi bak. Hadi hadi hadi. Hadi. Var mı oğlum?
Hadi Umut la. Yapsana la oğlum.
Ne yapayım lan?
Oğlum hepsini yapsana arda arda.
O korktu korktu.
Mis gibi tek olanları yapmaya çalış.
Yapamaz yapamaz o.
Ya bu Umut.
Yapamaz oğlum, korktu.
Yok oğlum yok, başka yok.
Oğlum nasıl yok? Ben biliyorum dolu vardı onda ya. Sen bilmiyorsun ya.
Ya ben sabaha kadar sürerim oğlum bak. Ben böyle sabaha kadar emoji yaparım bak böyle.
Yeter yeter.
Hadi, hadi öpüyorum sizi.
Kafi.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Kafi.
Gençler güzel bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Agam bak bu videoya en az 10.000 like gelsin bak. Benim moralim yerine gelsin. 100.000, 200.000, 300.000 izlemelere bir gerek artık ya. Alo. Şşş. Kitle. Neyse gençler ben inanıyorum bu videoya en az bir 10.000 like gelecek. Bu tarz videoların devamı için ve her gün facecam'li video için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Böyle. Bu kadar.